Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese 4 efsanevi çıksın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Diye açayım. Bir de yeni bir tane Discord sunucu açacağız. Benim bir dakika. O da YouTube kanalımın ismi zaten. Ona da gelmeyi unutmayın. O sunucuya. Link de koyarım belki. Tıklayıp gelebilirsiniz. Ben buraya bakayım. Çok vurdu bana. Aa, bismillah. Arkadaşlar ses birazcık fazla olabilir. Hatta ben şuradan bir kısayım. Ya görüşürüz sesiymiş. Neyse. Bizim adam ölecek mi yoksa? Ha. Ya yanlış yere yaptım. Sen oradan şey yap, ben buradan yapacağım. Ha. Aa, ben de öleceğim, ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Kaç, çok vurdu. Ama o da bana çok vurdu. Oha, gel lan buraya. Aynen vur. Neyse arkadaşlar. Bir de savaş topu girelim. Sonra videoyu bitireyim. İki kat jeton etkinliği. İyiymiş. Ben karakterimi de değiştireyim. Nita yapayım. Arkadaşlar ne hep Nita'yı kullanıyorsun diye diyebilirsiniz yani. O yüzden tek max karakterim Nita. O yüzden hep bunu kullanıyorum. Bizim Barley ölecek ama ya.
Tamam bastım. 4, 5 ne ara yaptım? Oha. Neyse. Öldük arkadaşlar. Evet öldük. Bu videomuz da buraya kadar. Neyse şaka yaptım. Bizim adam hiç durmuyor ki can doldurar. Nazar değdi. Mart. Oldu. Bayağı ses çıkıyor. Tamam. Birini aldı benim ayı. Ya hele bir doğsaydım. Onu öldürürdüm. Çalış çok iyi diyecektim. Neyse. Arkadaşlar video buraya kadardı. İzlediyseniz pardon hem izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.